Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşim. Yepyeni bir Fun Run bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün kuzenim Buğra'nın bulduğu bir oyunla karşınızdayım. Ben de bugün başladım arkadaşlar bu oyuna. Alttakine oy verdim ben.
Aynen ben de.
Ben de verdim alttaki.
Tamam.
Abi benim adam keçi almış.
Yanımıza bir tane keçi geldi.
Keçi.
Oha keçiye bak, keçiyi yeneriz.
Vay. Arkadaşlar bu oyun bu oyun klasik şey. Yarış oyunu koşarak. Da ben öldüm. Ben en arkadayım. Aa, çıkacakmışız. Arkadaşlar çok değişik oyun ya. Nasıl anlatabileceğimi bilmiyorum.
Ama güzel arkadaşlar oyun. İsterseniz yükleyin.
Aynen çok güzel arkadaşlar oyun.
YouTube'a Furun'u Funzun üç yazında çıkıyor Play Store'a.
Fun Run üç D yazın arkadaşlar. Çıkar. Reklam yapmıyoruz bu arada. Reklam kesinlikle hayır, sevmeyiz.
Hı hı.
Ama sponsor olmak isteyen varsa buyurun. <laughs> Arkadaşlar bu oyunu arkadaşlarınızla takım olarak da oynayabiliyorsunuz.
Oynayabiliyorsunuz.
Klan klan savaşları yapabiliyorsunuz.
Klan savaşı da yapabiliyorsunuz.
Klan şey yap, klan olabilir yap. İşte klana katılabiliyorsunuz altıncı seviyeden sonra falan filan.
Ben bir bu arada bitirdim.
Bitirdin mi?
Birinciyim.
Diğer adam ikinci değil mi?
Evet.
Ben üçüncüyüm. Keçi uçmuş.
Evet.
Arkadaşlar Ezgi bekliyoruz. Ezgi de geldi. Arkadaşlar oyun bittikten sonra bu ne?
Baş.
Yarışın havalı anları. Vay. Arkadaşlar burada Race Rewards'da böyle işte e, sarı olan rank, e, mavi olan da levelinizi şey yapıyor arkadaşlar. Buğra hemen başladı yine oyunu. Arkadaşlar biraz oynayacağız oyunu. Hem size tanıtacağız. Bu oyunu beğenirseniz alttakini seçtim, üsttekini seçtim.
Tamam.
Bu oyunu beğenirseniz of adamı adamı bak.
Ben de. Oğlum bu çok pahalı lan.
Silver bu arada adam. Bu oyunu beğenirseniz bir daha çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar.
Hmm. Oha adamın kostümüne bak.
O dev şeyini kim attı?
Ben atmadım.
Ana devşe adam atmıştır bence.
Oha. Bence adam atmıştır.
Bence de.
Biz nasıl atalım ona? Allah.
Arkadaşlar bu arada YouTube'a geri dönmemin şerefine bir like patlaması istiyorum arkadaşlar. Gelir mi be? Lan burayı keseceğim diye kendimi kestim. Arkadaşlar çok karışık oyun. Herkes işte birbirine parkur yaparak geçmeye çalışıyor. Özel güçler falan var. Oops, try again. Adamı kestim. Birinciyim. Abura. Abura. Ne güzel birinci gidiyordum Buğra.
Aa patladım. Hayır benim olmam lazım birinci.
Abi Buğra senin yüzüne adam geçti ya.
Işınlandım.
Yes, bir iki çekti onu.
Aa!
Ha ha.
Birinci.
İkinciyim ya. Burayı geçemedim orada. Arkadaşlar oyun bu kadar eğlenceli. Çok sarıyor. Arkadaşlarınızla online oynayabiliyorsunuz. Bakalım, açalım.
Kutu mu geldi?
kırk sekiz.
Ya bana gelmiyor. Kaç kere birinci oldum.
Arkadaşlar şöyle bir market var. Buradan böyle hayvan böyle hayvanınızı değiştirebiliyorsunuz. Sonra buradan giysisini değiştirebiliyorsunuz hayvan hayvanınızın. Ben giysimi çok güzel yaptım. Kafama bir şu şapkayı alabilirim arkadaşlar. Bilmiyorum, şu çok güzel duruyor. Klandan galiba biri bana istek atmış. Ya açık klan katıl. Bir de klan oluştur diyor. Sizinkini bulamam. Buğra yeni oyunu başlattı arkadaşlar. Bakalım bu sefer rakibimiz kimmiş?
Rakibimiz Sincap ve elinde gene şey var.
Fares. Alttaki seçildi.
Yangın tüpü var adamın.
Yangın söndürücü var elinde lan adamın. Herkese bye.
Abi küçüldüm ya.
Oha! Ay ben de küçüldüm.
Mor oldu lan.
Ne oldu bana böyle?
Ben herkes bu arada birinin şeyine takıldı. Ezgi ile biz en arkadayız bura.
Ben birinci gidiyorum şu an.
Arkadaşlar bu arada hangi serilerimizden devam etmemi istiyorsunuz? Uy, arkamdakileri kestim. Hangi serilere devam etmemi istiyorsanız arkadaşlar onları yazın. Funrun'a devam etmemi istiyorsanız da güzel bir like istiyorum arkadaşlar sizden.
Aa Efe geçti beni. Efe kesici bir şey attı.
Öldün mü? Buğra buzu sen yaptın değil mi?
Hayır, Fares.
Fares mi? Onda da mı varmış?
Hı. Bende yıldırım yerine buz var. Bilim.
Ezgi ile biz yine sona kaldık. Aa, geçemedim. Fares üçüncü oldu. Ezgi de kardeşim dördüncü oldu.
Abi ya gene dördüncü oldum ya.
Arkadaşlar kardeşim oyunu yükleyince benim hesabım hesabımda o girdi. O yüzden e, oyunun alıştırmalarını yapamadı. O yüzden biraz kötü oynuyor.
Evet, o yüzden biraz kötü oldum.
O yüzden bir şey olmaz. Hadi bakalım bu sefer yanımıza kim geliyor? Buraya gelen adamı birinci yapmayalım. In, Indoing. Alttakini seçem.
Hiçbirini seçmedim.
Aa, adam nerede?
Ben üsttekini seçtim.
Aa, en arka.
Hadi görüşürüz kanks. Biri beni çarptı.
Birisi de önde.
Ben çarptım galiba. Ben yıldırıma bastım da sen çarpacağını bilmiyordum.
Dördüncü gidiyorum.
Biri çekti. Biri bir daha çekti.
Ben ben bir kere çekmiştim.
Ben de çektim.
Bilmiyorum, iki kere yanlışlıkla iki kere de
Ben yıldırım da çarptırdım.
Ya çarpmayın ya.
olabilir. Ben çarpmadım. Bu ne ya?
Arkadaşlar şu an birinci götürüyorum oyunu.
Evet, herkes
Herkes beleş yaptı. Ezgi çok güzel beleş geçti. Ah Ezgi. Evet, biri çarptı yine.
çarpıldı.
Evet arkadaşlar, Ezgi çok güzel bir şekilde birinci götürüyor oyunu. Ben kendimi çektim. Bu nasıl bir şans? Dördüncüyüm. Hayır olmaz. Hayır. Hayır. Hayır, bu adamı geçmem lazım. Hayır. Hayır, o bıça düştüm. Üçüncüyüm. Ezgi'yi ya da Buğra'ya geçmem lazım.
Kanka ben birinci gidiyorum. Yıldırım. Artık üçüncüyüm. Abi kız birinci oldu ya.
İkinci oldum.
Arkandaydım.
Evet, dördüncü.
Ezgi birinci oldu arkadaşlar.
Ben birinci oldum.
Adamı dördüncü yaptık. Helal olsun bizim takıma be.
Evet, adamı adamın dördüncü yaptık.
Hadi bakalım, devam ediyoruz.
Evet, devam edelim.
Buğra devam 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 devam.
Ama benim gözlüklerim çok güzelmiş.
Geliyorum abi.
Arkadaşlar son maçımız olsun bu da.
Ya bir maç daha yapsaydık bundan sonra.
Uy, paralar geldi paralar. Son maçımız ya da sondan bir önceki maçımız.
Aynen, bence de sondan
Ve kim geliyor? Bully Cucumber. Bully Cucumber.
onu, onu aa o Buğra'nın hayvanını almış.
Elinde kılıç var.
Ya benim yıldırımım beni çarptı. Bu nasıl bir şey ya?
Ben de yıldırım attım bura. Ezgi.
Buğra sen mi yaktın? Sen mi dondurdun yani?
Dondurdum.
Oo, uçarak Ezgi'nin önüne geçtim. Arkadaşlar bu arada oyun başladığında size şey verilmiyor. O benim füzeden verilmiyor.
Ya Allah.
O füzeyi marketten alacaksınız.
Marketten güçlendiriyorsunuz.
Marketten güçlendireceksiniz.
Almak değil, güçlendiriyorsunuz. Kızken şey oluyor. Roket.
Ama hız bence daha iyi. Roket uçuruyor. Hız da daha hızlı yapıyor ama hız fazla hızlı yapıyor. Biri çekti ama çekemedi.
Ben çektim.
Abi adam T N T attı kafama.
Adam iyi ya.
Adamla şu an bir yan yana gidiyoruz.
Ön...
Adamla yan yana gidiyorsanız
Arkadaşlar Buğra nedense bizden hep önde gidiyor.
adamla yan yana gidiyorsanız abim dördüncüdür.
Arkadaşlar bu arada ben bu oyunda hile var mı bilmiyorum.
Ama artık ben dördüncüyüm.
Adamı geçtim.
Olabilir.
Adam beni geçti mi? Geçemedi.
Ya öf.
Ve birinciyim.
Adam uçtu.
Gene dördüncü oldum.
İkinci miyim, üçüncü müyüm? Üçüncüyüm galiba.
Gene dördüncüyüm.
Adam havada uçarak girdi Fuat Bey. Adam. Aa, ikinciyim be.
Nasıl ikincisin?
Arkadaşlar Buğra o zaman son maçımızı başlatsın artık.
Hı hı. Ama bence eğlenceli. Siz de yükleyebilirsiniz.
Şöyle paralar paralar. Aynen arkadaşlar, çok eğlenceli bir oyun.
Funrun üçte.
Funrun üç D.
Kim geldi?
Spikes Point.
Gül.
Ah be, Rancher'ın.
Gil.
Değil.
En arkadaki mi? Yok. Benim önümdeki mi, benim arkamdaki mi? Benim arkamdaki.
Arkan.
Aa, benim kıya- eski kıyafetimi çalmış.
Evet. Kendi bıçım beni kesti galiba. Yo, Buğra kesmiş beni.
Ben benim kendi bıçağım beni kesti. Bıçak. Çatal bıçak seti.
Buranın çatal bıçak seti diyor.
Arkadaşlar şöyle bir yıldırım şey yapalım. Abi adam beni geçti.
Aa, çıkamadım yukarı. Şöyle bir yıldırım indirem. Ya çekmeyin beni.
Ben çektim.
Ya kim çekiyor ya?
Ben çektim sonuncuyu.
Ben çekmedim bu sefer.
Efe aferin, ben çektim ikinciyim. Artık üçüm.
Ben geçtim.
Ben dördüm. Buraya en azından şanslısın.
Adam birinci olmuş arkadaşlar.
Öf, kaybettim yine.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. İsterseniz yüklersiniz, yüklemezsiniz. Biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Umarım.
Kanalıma, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.